Evet arkadaşlar. Yayını tekrar açtım. Bu sefer veri yok falan demiyor. Mükemmel diyor bu sefer. <laughs> Mükemmel diyor. Bakayım. Burada nasıl görünüyor? Burada da güzel. Kusursuz bağlantı diyor. Bu sefer veri yok demiyor. Yani güzel bir canlı yayın olacak bu sefer. Yani siz de gelirseniz. <laughs> Lütfen gelin. Neyse. Praktik'e gireceğim. 900 kişi oynuyor. Saat olmuş 2. Oynuyorlar. Benim gibi. <laughs> Ben niye zıplamadım? Bu ne oluyor? Yine başladık asmaya. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Now I am live. Please subscribe my channel <laughs> name is Queen. Oy. Saniye. Acef dedim. Abone olsunlar. Ben o sırada. <laughs> Aa, bu PvP hiç sevmiyorum. Aa şey, alan hasar vermiyor. Yoksa ben taktiğim var. Bu ne ya? Oğlum bu tip ne? Ha, elle vur. Aynen. <laughs> Sen elle vuruyorsun da benim de elle vuracağımı sandı. Oyun lag oluyor. Çıktı. Çıktı mı? Evet, çıktı. Çıktı GG. Chat yok. Bu da yok. Neyse. Arkadaşlar normalde dediğim gibi telefondan şey yapardım. Ne? Niye Bedwars'tayım? Bedwars'ta mıyım?
Bunda ben şey miydim? Dur. Slash party Deni. Ben ışınlanmışım. Ben ama bunu partideydim. Evet. Ya niye ben partideyim? Çok kötü kasıyor. Kasıyor, kasıyor. Çok kötü kasıyor. Ya of ver. Ben böyle nasıl Bedwars oynayayım? <sighs> Selamet ya. Oy. Tam TNT aldım. TNT. Kırdı hemen, kırdı, kırdı. Ya ben kırdı. Çünkü benim takım arkadaş sadece uyuyor. Lan! Oha! Oğlum nasıl düştü oradan? <laughs> Nasıl düştü oradan? Nobody here. Öf, party leave, evet, party leave slash party leave. Party leave. Hı, sonunda. Şimdi dur. Bakayım duruyor mu? Dur mu? Duruyor mu? Duruyor. Hello everyone. Now I am live. Please subscribe to my channel. Me YS name is cool. Oldu mu oldu? Bir de hızlı yazsa. Bekliyorum. Cevap. Cevap. Chat bana atmasa. Tekrar yazacağım. Yok ya, bir şey değişmiyor. Ben chat'i kontrol etmeye çalışıyorum da chat olmadığı için. Vatiyete YouTube. <laughs> Ya yazamadım.
Anladı herhalde. YouTube really don't understand. Gerçekten anlamadım mı? Uf, U bozuldu bende. U tuşum bozuldu. Zar zor basıyor. Düp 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 düp. Cevap gelmezse direkt atlayacağım. Cevap için 10, 2, 1, 3, 7, 8. Tamam, atlıyorum. Aha. <laughs> Tam kaçıracaktım. Blok kaçıracaktım. İşe yaramadı ve tutmadı. Ay yarabbi. Bak. Lag. Lag. Oğlum görünmez adam yok. Adam yok. Lag. Help. Oğlum ne oluyor? Left at oğlum. Ne oluyor ya? Oy. Doğru düzgün bir canlı yayın. Dur. Bir bekle. Mineruby açılmış. Mineruby aç. R I 6 Z. R I 6 Z. Ama bir şey diyeceğim. Benim rütbem var. King Group. Bu animasyon eklenmiş. H X B Z. H X B Z. Abi bir şey diyeceğim. Benim asıl hesabım bu değil ki. Benim asıl hesabım direkt şey. Direkt Quini1545 alt tire yok. Onda da King rütbem var. Ama o hesaptan girsem. Eğer şu an burada bir rütbeli varsa öyle gireceğim. Aa, tıkla da. Ne bakıyorsun? Oy. Oy. <laughs> Ne oluyor? Ya ben götürüyorum envanterimde. Artık benim yatağım. <laughs> Nereden bakıyorum? Anlık izleyici bir mi? Bir mi? Ama bana yok diyor. Yok mu? Veri var diyor en başta.
I am Quini1545. Really? <laughs> Oğlum ne oluyor? Yes, my next age is this. <laughs> Yaz şunu. Yok ya ben... <sighs> Ne? Ali mi? Benim adım Ali değil. <laughs> Yok bu da değil. T'den şuradan mı gireyim? Peki. Dıbı dıbı dıp dıp dıp. Ama karakterim güzel görünmeyecek. 35 yazdım. Yüklen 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 yüklen. Arka plan Nax. Nice. Nax diyorum. <laughs> Chat. Chat yok. İzleyen de yok. Hata. YouTube sorunsuz akıcı sürdürmek için video yeterince almıyor. Bıdı bıdı bıdı. Yüklenmiyor, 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 yüklenmiyor. <sighs> İzleyen yok. İlk açtığımda aslında sorun çıkmasaydı çok iyiydi. OBS Studio bağlantı kesildi, yeniden bağlanıyor. Ne? OBS Studio yeniden bağlantı başarılı. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Z I Y B Z I Y B. Yanlış bir şey değilse özür dilerim. Bu ne? H B R E. Hıbrı. <laughs> Login pa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha. Slash login passwordingo. Önce Mine 1 değil. Bak bir dakika. Oyunun bir şey canlı yayının adını ben Mine ne yapmıştım? Aa, bu ne? Ne? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu ne? Ha. Şimdi hatırlamıyorum. MC Mine 1 yazdım galiba. Evet. Mine Ruby yapıyorum.
Şu an kimse izlemiyor. Evet. Neyse skinim oldu. Yani skinim oldu diyorum. Şeyim hesabım oldu. Yatağı al gidiyorum, gidiyorum uzaklara. Bir şarkı atmaca. <laughs> Tamam, okey okey. Okey okey, now I come back. Bir dakika, bir dakika. Okey okey de. Ne okey okey? Kimse yok. Açıl menü, açıl menü. 5 kişi. Vasiktat. Geliyorum, I come back. Luma. Başlıyor mu? Benim gelmem sayesinde başladı. Marvan. Marvan. Büyük takıma gel diyeceğim de 3 kişiyiz. Close bed please. Ah. Ben de sana vurdum ama sen düştün, ben düşmedim. Ah, şimdi de kendi ölümümü getirdim. <laughs> Lima. Niye oynamıyor? Gel. Gel bana. Al. Al. Ay, yine vermiyor. <laughs> Ya ver. Yavaşça mı hareket etmem gerekiyor? Lag. Lag var ama haksızlık. Bu da çünkü lag var. Bu ne biçim bir şey ya? Bu ne biçim iş? Lag var. Very big lag.
Çok büyük lag var. Dubu dubu dup dup dubu dup BV 15. Peki. Peki. <laughs> Oy. Neye basacaktım? Dur bir dakika, bir dakika. Bunlar yenilendi mi? Bunlar yenilendi mi? Bunlar da yenilendi falan diyordu. Suite yenisi getirildi mi? Getirmemiş. Giydim mi? Ne? <laughs> What? Ha. Chat. Chat. Chat yok. Chat yok. Aa, ben otomatik Uf. Uf, uf, uf. Takımlar bana nice gelmedi. Tamam. Şu an takımlar sorun olmaz. Benim için yok, problem yok. İki kişi çıktı. Ay. Lag var. Ay Marwan. <laughs> Bu. Acaba ben bunları alabilecek miyim? Aldım mı? Ben şunu almış mı oldum? Bunu bile koymamışım. <laughs> Bu ne? O benim mi? Lag. <laughs> Lag. Oh, göğüslük ver. Ya iki tane aldım, kahretmesin. Marwan al. <laughs> Tamam. Ben bunları niye bekledim? Sandık açılsın. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor? Yes, evet. Bir kişi koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Ay. Ay. What the fuck? Ne oluyor? Ya oğlum!
Ne? Ne? What? Ne? Nereye gitti? Oğlum ne oluyor? Ben buraya bir dakika. Allah. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? <laughs> Ya lag! Ya lag! Oğlum ölmüyorum. Ölmüyorum da. Oğlum bu ne biçim lag? Şuna bak. Aşağı düşüyor. Öleyim lütfen öleyim. Ölmek istiyorum o derece. Oh yes! <laughs> Çok mutlu oldum. Lan! Ya what? Lag! <laughs> Oldum. Bir daha köye gelmeyeceğim. <laughs> Oğlum köye geldim. İnternet var diye seviniyorum. Olmasa daha iyi. I can't move. Lag. Hem hareket edemiyorum diyorum, hem hareket ediyorum. Yatak farklı olacak. Aç aç. Açmana gerek yok şu an, daha gerek yok. Lan ne oluyor? Ay. Vurmuyor, vurmuyor. Vurdu. Marwan. Marwan öldü mü? Falan öyle bir şey. Bedwars bir cool kilo aura mı? Kilitlenmişim kilo oran var diye. Ne alaka kilo oram yok. Yalan. Kilo aura. Kim yaptı? Kim banladı? Kim kickledi? Dur. Bu değil. Bu şu an bir görüntüleme. Lying. I don't have kill aura. Who kicked me?
Uf, lan başlayacağım ya. Ya buna bile giremiyorum. Bıcı bıcı ya. Minecraft oynamak. Uf, bro. Ha, bunu bile açamıyorum. Oh, wow. Yazamıyorum bile. Ana ben sonunda girersem böyle olur. Yeşille tek. Aa! Bu ne ya? Oraya basınca da alıyor muymuş? Oha. Ne? Ne? What? Ne? Lan? What? Sakince yürüyerek gideceğim. Oh, lag'ı yendim. <laughs> Lag nasıl yen? Bir dakika. Bir şey yapacağım. Bana öleyim işte. Bir kutu. Sadece bir kutu yapacağım. Oo, bunlar da yok oluyor. Yo, what?
Ha, öyleyim evet. Yes. Lütfen lag olmasın ya. Ya Resulallah. Ha, bu nedir? Oh, oh, OBS Studio bağlantı kesildi, bağlantı geldi. Ne oluyor? Ne muhabbet dönüyor? Oh, orada olay var. Daha aşağı düş. Düş aşağı, bu bir emir. Aha, kır yatağı, nice nice. Lmao. Yazamadım. Ama bu neydi ya? Bu kadar bot bir şey görmedim ben, bu kadar bot bir şey. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Wait, I come back after 10 minutes. Ah.